Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ra'eytu raculen yetekallabu fil cenneti ila ahir hadith. Alemler Sultanı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Cennette bir adam gördüm. Cennetin nimetleri içerisinde dolaşıyor. Bu nimete nail olmasının sebebi dünyada iken insanların yolu üzerinde onlara eza ve sıkıntı veren bir ağaç dal parçası vardı. Dedi ki ben bunu kaldırayım ki diğer insanlara eza, cefa vermesin. Bu sebepten dolayı Hazreti Allah onu cennetine girdirdi. İşte insanlara eza veren, sıkıntı veren, insanlara cefa veren şeyleri uzaklaştırmak Allah'ın razı olduğu amellerden bir tanesidir. Peki nasıl oluyor da bir ağaç parçası, dikenli bir dal insanlara eza verdi diye yoldan dışarı atmak insanı cennete girdiriyor? Birincisi, Allah'ın rızasını kazandıran bir amel çok değerlidir. Allah bundan razı olur. İkincisi, insanlara eza vermesin diye doğrudan insanlara faydası olsun. Hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Faydalı bir iş yapmış oluyor. Ona niyet ediyor. Üçüncüsü, bir adam düşünün. Günahıyla sevabı birbirine çok yakın. Adamın günah kefesinden sevabın ağır gelmesine sebep olan hadise, yoldan almış olduğu bir dal parçasını dışarı atmak. İşte o cennete girmesine vesile oluyor. Cennete girmesine sebep oluyor. Bu mahiyetiyle o ameli olmasaydı neredeyse cehennem ameli, yani günahı daha ağır gelecekti diye de düşünülebilir. Allah'ın rahmetinin, rızasının kazanıldığı zaman çok günahlar Rabbul Alemin razı olduğu bir amelden dolayı innel hasenati yuzhibne seyyiat, yapılan iyilikler nice kötülükleri yok eder, ortadan kaldırır, siler.
Aynı mahiyette bu silgi olmuş oluyor. Yani hem bu sevap hanesine eklenmiş oluyor hem de günahlar silinmiş oluyor. Ama temelde şu vardır. Allah'ın kullarına eza veren bir şeyi onlara merhametinden dolayı onlar zarar görmesin diye insanların yolundan uzaklaştırmak. Biliyorsunuz insanların taş yolunda zararlı şeyleri atmak bu kadar kıymetliyken hak yollarına mani olan zararlı şeyleri def etmek daha kıymetlidir. Yani insanın camiye gidecek, caminin önüne engel olacak şeyleri def etmek, Allah'ın rızasına gidecek manileri def etmek, ana baba rızasına gidecek manileri def etmek, bütün bunlar da daha daha kıymetlidir. Taş yollardan engeller kaldırıldığı gibi hak yola giden, hak yolun üzerindeki engelleri, manileri, sıkıntıları kaldırmak da daha değerlidir. İşte buna binaen hiç şüphesiz ki umera, yöneticiler, ulema, alimler, Allah için gayret edenler, insanların hak yoluna giderken mani olan şeytani, şehevi, dünyevi ne kadar engeller varsa onları bertaraf ettikleri sürece onların elde etmiş olduğu sevap ve mükafat elbette çok daha kıymetli, çok daha değerli olacaktır.